Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak ile yapabileceğiniz nefis bir tarifim var. Üzerine hazırlayacağımız sos lezzetine lezzet katacak. Dilerseniz vakit kaybetmeden yapımına başlayalım. İlk olarak kabakları güzelce yıkadım. Ardından görmüş olduğunuz gibi uzunlamasına doğru dilimledim. Şimdi kabaklarımı doğruyorum. Ben kabakları bu şekilde doğramayı tercih ettim. Siz dilerseniz küp küp olarak da doğrayabilirsiniz. Tüm kabakları bu şekilde doğrayacağım. Hazırlayacağımız bu tarif gerçekten oldukça hafif ve lezzetli bir tarif oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kabakların kabuklarını soymuyoruz. Evet, tüm kabakları doğradım. Şimdi bir adet orta boy soğanımı da dilimleyeceğim. Soğanı dilerseniz yemeklik olarak da doğrayabilirsiniz ama ben görmüş olduğunuz gibi yarım ay şeklinde doğramayı tercih ettim. Evet, şimdi kabaklarımızı pişirme bölümüne geliyoruz. Tavanın içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıyorum. Üzerine doğramış olduğum soğanları ekliyorum. Ardından soğanlar karamelize olacak şekilde kavuracağım. Evet, soğanlar kavruldu. Şimdi üzerine doğramış olduğum kabakları ekliyorum. Ardından ara ara karıştırarak kabakları pişirmeye bırakacağım. Evet, bir 6-7 dakika boyunca kabakları pişirdim. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum ve tekrardan karıştırarak pişirmeye bırakacağım. Evet, kabaklar pişti. Yaklaşık olarak 15 dakika kadar pişirdim. Şimdi üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayalım. Tavanın içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağını alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Eriyen tereyağının üzerine bir çay bardağı doğramış olduğum ceviz içini de ekliyorum. Ve 2 dakika boyunca kavuruyorum.
Evet, şimdi üzerine 1 çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ekliyorum. Tekrardan biraz karıştırarak ocaktan alıyorum. Şimdi kabakları sosta buluşturma zamanı. Bir kase kadar yoğurdun içerisine 2 diş sarımsak rendeledim. Üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ve şimdi yoğurdu kabağın üzerine döküyorum. Ardından kabakla yoğurdun karışmasını sağlıyorum. Ve şimdi kabakları servis tabağına alıyorum. Ardından üzerine hazırlamış olduğum ceviz sosunu gezdiriyorum. Ve yoğurtlu kabak servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi harika bir lezzet oldu. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Görüş ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ve bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.